Merhabalar, ben psikolog Begüm İpekçi. Bugün sizlere bu videoda derse odaklanamıyorum problemini ele alacağım. Ders çalışma teknikleriyle ilgili sizler de birçok sosyal medyada video, yazı bunları bulabilirsiniz. Fakat odaklanamamak çok daha farklı bir problem. Sizlere danışanlarımdan gelen soruları yöneltip bunlara cevabını vermeye çalışacağım. Gelen danışanlarımdan derslere odaklanamıyorum, arkadaşlarım e, problemlerden dolayı işte dersin başına bir türlü bir şekilde oturamıyorum veya arkadaşım hadi gel ders çalışalım dediğinde e, dersin başına oturuyoruz. Fakat işte ben acıktım, kahve içelim, öğle arası oldu, hadi öğlen yemeğine çıkalım, çikolata alalım, Instagram'da, Facebook'ta şu şunu paylaştı gibi problemlerle karşılaştığını dile getiriyor. Belki de bu kişi sizin hayattaki en yakın arkadaşınız olabilir. Fakat belki ders çalışmak için uygun olmayabilir. Bunu arkadaşınıza güzel bir şekilde kırmadan bunu dile getirebilirsiniz. Seni çok seviyorum, seninle çok iyi arkadaşız. Fakat ders çalışma konusunda bir şekilde anlaşamıyoruz ya da bir şekilde verim sağlayamıyoruz. Bu konuda farklı çözümler üretebiliriz gibi e, güzellikle bir set koyabiliriz, bir hayırımızı oluşturabiliriz. Peki nasıl bir ortam oluşturabiliriz ya da nasıl bir ortamda daha verim sağlayabiliriz? Kendimiz için öncelikle arkadaş ortamlarına baktığımızda kendimizle ilgili aynı bakış açısına, aynı hedeflere, aynı ideal görüşlere sahip olan arkadaş çevreleri edinebiliriz. Bu tabii ki de ilk denemede kolay olmayabilir. Fakat deneme yanılmayla öğrenme stilimizi, odaklanmamız için arkadaş çevremizi oluşturabiliriz. İlla arkadaş çevresiyle mi çalışmamız gerekiyor? Hayır, tek başımıza da bireysel olarak çalışma teknikleri oluşturabiliriz. Yani ilk olarak bir şeyler sana rahatsızlık veriyorsa öncelikle bunu keşfedip sonrasında değiştirmeye çalışmamız gerekiyor. Bir şeylerin farkına varmak en önemli adım atmamız olacaktır. Diğer bir problemimiz ise gün içerisinde devamlı ders çalışmam gerekiyor. Fakat bir türlü dersin başına oturamıyorum, odaklanamıyorum. Dersin başına oturduğumda bile ders dışında aklıma her türlü düşünceler geliyor gibi problemlerle karşılaşıyoruz. Bu tip sorularla karşılaşıyoruz. Veya bütün gün zihnimizi ders çalışmalıyım meşgul ettiği halde o dersin başına bir şekilde oturamıyor olabiliriz. Bunu ders çalışma stilini keşfetmemiş her birey muhakkak yaşamıştır. Gelen danışanlarımdan da duyduğum, sürekli sık sık duyduğum cümlelere baktığımızda evde bir türlü ders çalışamıyorum, dersin başına oturduğumda da annem meyve tabağı getiriyor, kardeşim odaya girip çıkıyor, bir şekilde odaklanamıyorum, ilgimi dağıtacak birçok etken var gibi dönüşler alıyorum.
Fakat bunun yanına işte e, bunu engellemek adına kütüphaneye gitmeyi tercih ediyorum. Fakat kütüphaneye gittiğim zamanda da dersin başına geçince aklımda gün içerisinde arkadaşımla konuştuğum bir konuşma, yaşadığım bir olay geliyor ve derse bir türlü odaklanamıyorum gibi geri dönüşler alıyorum. Şimdi şu noktaya değinmek istiyorum. Bunun farklı bir psikolojik boyutu olmakta. Yani senin zihninde belirli resimler bulunmakta. Bu resimler genel olarak hepsi olumsuz yönde. Bizim bunların farkına varıp da bir şekilde bunları yırtıp, olumsuz resimleri zihnimizden çıkartıp, bu resimleri yırtıp tekrardan olumlu bir şekilde zihnimize göndermemiz gerekiyor. Siz zihninizde zaten bu olumsuz düşüncelerle dersin başına oturduğunuzda sınav notum zaten kötü gelecek, zaten kırk, elli, otuzlarda bir not alacağım gibi düşüncelere sahip olduğumuzda ve bu dersin başına oturduğumuzda başarı oranımız ister istemez zaten otomatikmen düşmüş oluyor. Gün içerisinde ne kadar da ders çalışmalıyım gibi bir düşüncemiz zihnimizi kurcalasa da dersin başına bu olumsuz düşüncelerle oturduğumuzda bunlar bizim derse odaklanmamızı, motivasyonumuzu ve ders başarımızı zaten düşürmekte. Bu olumsuz düşüncelerimiz yerine öncelikle bilinçaltımıza olumlu düşünceleri gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ve seni öncelikle motive etmeyecek yargılardan kurtulman gerekiyor. Şimdi sizlere bu videomuzda küçük bir çalışma yapmak istiyorum. Öncelikle rahat bir yere geçip gözlerinizi kapatıp derin nefes almanızı isteyeceğim. Kendinizi en rahat, verimli çalışabileceğiniz yerde hayal etmenizi istiyorum. Ve gireceğin sınavdan maksimum yüz puan üzerinden yüz aldığını hayal etmeni isteyeceğim. Bu senin için imkansız olsa bile bunu hayal etmeni isteyeceğim. Belki bu durum sana çok büyük bir olay gibi gelebilir. Geçmişteki senin beş dakika öncesi bile dahil olmak üzere bu olumlu düşüncelerine engel olmasına, olumsuzlukla sonlanmasına asla izin vermenizi istemiyorum. Sınırsız olasılığı düşün. En verimli nerede çalışırdın? Kütüphanede mi, evde mi, tek başına mı, arkadaşlarınla bir grup şeklinde mi veya bir kafede mi daha verimli çalışırdın? Bunları düşün. Peki üstünde ne var? Rahat, geniş, bol kıyafetlerin mi? Yoksa dar, bedenini sıkan kıyafetler mi mevcut? Çevrene bakın. Çevrende kimler var? Kimleri görüyorsun? Önündeki eşyaları düşün. Defter mi var, kalem mi var, renkli kalemlerin mi var, yoksa tek bir tükenmez kalemin mi var? Çizerek mi çalışırdın, resmederek mi çalışırdın, şekiller mi çizerdin, yoksa bir şekilde bir kayıt cihazıyla dinleyip mi ders çalışırdın? Bunları düşün. Okuduğun tüm bilgilerin zihnine tek tek girdiğini düşün ve bunu hisset.
Bunu yapabilirsin. Çünkü bu beden, bu zihin sana ait. İstediğin şekilde yönetmek tamamen sana ait. Şimdi yavaşça gözlerinizi açıp da bu düşünceleri bir tek ders çalışma, odaklanmak için değil de hayatımızın diğer noktalarında da deneyebileceğimizi unutmayalım. Sadece odaklanmak için değil, geri kalan hayatımızda yaşadığımız birçok problemlerle de baş etmek için bu durumu uygulayabiliriz. Bu çalışmayı hayatımızın sadece odaklanma problemi üzerine değil de yaşadığımız diğer problemler üzerine de gerçekleştirebiliriz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.